Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün 12 Mart 2021. İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Ben 11F sınıfından Gizem Şentürk. Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar. Marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar. Marşımız kahramanlar destanı. Gönülden oku, benimse. İstiklali, hürriyeti, ruhu anlatır bu marş benimse. Milletin tarih ve ülküsünü bu nesle yansıtan değer. Dillerin, kalplerin coştuğu bu dizeler her şeye değer. Okulumuz 9C sınıfından arkadaşımız Müge Dengel'e Mehmet Akif Ersoy'un Hürriyet adlı şiirini okuması için sözü ona bırakıyorum.
Hürriyet. Beyaz entarisiyle kar gibi kız. Sanki cennetten inme zay dahi hür. Ya seherparedir ki perrandır, düşi nazında bir sehabi nür. Kuşanıp bir nitakı hürriyet, geziyor hak dağını düradür. Hale dar eyleyince bedri şafak, bu kadar dilnişin olur ancak. Ya şu oğlan şu toz topaç afacan ki fezalar gelir suruna dar. Taşıyor sanki sığmıyor kabına, kendisinden büyük de bayrağı var. Geçti maziden o devri melal. Haydi fethet, senindir istikbal. Koşuyor el ele vermiş iki kardeş. Birinin yaşı 5, yoksa da var 6 kadar değerinin. Bakıyor arkalarından dayanıp değneğine. Hali düşkün bir adam. Kız o ne? Düştün mü yine? Sana bin kere dedim koşma, yavaş git, yaramaz. Haydi kalk ağlama. Söz dinlesen olmaz mı biraz? Silkiver üstünü Ahmet, bakıver ağlamasın. Ağlamam ah baba. Artık yetişir, oynamayın. Söktü baktım ki hemen bir alay etfal öteden. O nasıl mevkibi şahidi? O ne alem görsen. Her çocuk bir kocaman bayrak edinmiş geliyor. Yaşasın sesleri eflake kadar yükseliyor.
Görerek yapma değil hem, ne taibi et var. Şu yumurcaklara bak, sanki ezelden ahrar. Bağırın haydi çocuklar, yaşasın hürriyet derken alkış geliyor. Nevbet, nevbet. Ya vatan şarkısı yahut ona benzer bir şey. Okunup her köşe çın çın ötüyor. Hey gidi hey! Bir mezarlık gibi dalgın yatıyorken daha dün. Şu sokaklarda dalgalanan ruhu görün. Biz de gitsek azıcık ah baba, olmaz mı? Gidin, çok koşup terlemeyin ha, amanın dikkat edin. İki kardeş dağılarak lücari etfale hemen. İki dürdane İsmet gibi yüzmekte iken. Bakarak arkalarından bu güzel yavruların döndü birdenbire simaisi duran ihtiyarın. Ne için ağladı bilmem. Şunu duydum yalınız. Ah bir kere gelip görse Yemen'den babanız. Mehmet Akif Ersoy. Çok koşup terlemeyin ha. Amanın dikkat edin. İki kardeş dağılarak lücari etfale hemen. İki dürdane İsmet gibi yüzmekte iken. Bakarak arkalarından bu güzel yavruların döndü birdenbire simaisi duran ihtiyarın. Ne için ağladı bilmem. Şunu duydum yalınız. Ah bir kere gelip görse Yemen'den babanız. Mehmet Akif Ersoy.
Biz gençlere çok güveniyordu Akif. Çünkü ona göre gençlik sadece gelecek nesiller anlamına gelmiyor. Geçmişine sahip çıkan bireyleri, değerlerinden beslenen bir ideali temsil ediyordu. Onun ideal Türk genci tanımlaması Asım'ın nesli olarak vücut buluyordu satırlarında. Şimdi sözü Mehmet Akif Ersoy ile ilgili anıyı aktarması için 11E sınıfından Leyla Arman'a bırakıyorum.
İstiklal Marşı'nın yazılması. Yeni kurulan devlet için bir milli marş yazılması hususunda Büyük Millet Meclisi'nin 6 ay müddet vererek açtığı İstiklal Marşı müsabakasına muhtelif şairlerin gönderdiği tam 724 şiir gelmişti. Bunlar Maarif Vekâleti'nde teşkil edilen bir komisyonda incelenmiş ve içlerinden 6 tanesi seçilerek meclis matbaasında bastırıp mebuslara dağıtılmıştı. Maarif Vekili bulunan Hamdullah Suphi Bey, müsabakaya nakdi mükafat vaat edilmemiş olması yüzünden iştirak etmemiş olan şair Mehmet Akif Bey'e müracaat ederek yazmasını istemişti. Bunun üzerine Mehmet Akif Bey, ben mebusum, müsabakaya iştirak etmem, ayrıca yazarım diyerek teklifi kabul edip ikamet etmekte olduğu Taceddin Dergahı'nda kahraman ordumuza ithaf ettiği İstiklal Marşı şiirini yazdı.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter diyen şaire katılmamak mümkün mü? Bağımsızlığımızın sembolü, bayrağımıza dair duyguların anlatıldığı bir başka şiir var sırada. Arif Nihat Asya'nın Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor şiirini okuması için sözü 9C sınıfından arkadaşımız Irmak Deryol'a bırakıyorum.
Bir bayrak rüzgar bekliyor. Şehitler tepesi boş değil, biri var, bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanı yapmış, kasideye kanmış, bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler, öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri. Geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söylenenler demin. Gel Süngüllü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin türbesi. Yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli. Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Çekilen tetiklerden, kaynayan hedeflerden bir marş yarattı Akif, o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı, bu ne yüce deyiştir, söyle yaşat atanı. Şimdi Zulmü Alkışlayamam adlı şiirini okuması için sözü 11H sınıfından arkadaşımız Orhun İlbey Sayman'a bırakıyorum.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğmasam da yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardından zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmemiştir altın lale.
Yumuşak başlıysam kim demiş uysal koyunum diye? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmadı geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın sizin şu lehçede manası bu mu?
Mehmet Akif'e ait en güzel tespiti Hüseyin Cahit Yalçın yapmıştı. Diyordu ki, Mehmet Akif'in hayatı eserlerinden çok daha muhteşem bir şiirdir. Onun aramızdan ayrılırken, Ya Rabbi bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtma arzusu bize bıraktığı en büyük mirastır. Bize de geçmişimizden aldığımız dersle, ilhamla, aşkla, inançla geleceğe yürüyen bir gençlik olmak düşer. Türklüğün baş tacı, sembolü, onurusun. Bu necip milletin her şeyi gururusun. Bir milli ruh, iman abidesi Mehmet'sin. Tek başına Mehmet değil, koca milletsin. Programımız burada sona ermiştir. Programımıza katıldığınız ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Mehmet Akif Ersoy 20 Aralık 1873'te İstanbul'da doğdu. Babası Fatih Medresesi müderrislerinden Mehmet Tahir Efendi, Osmanlı Devleti'ne bağlı Arnavutluk'un İpek kazasına bağlı Şuşise köyünden İstanbul'a gelmiş, annesi Emine Cemile Hanımsa Buharalı Mehmet Efendi'nin kızı olarak Samsun'da doğmuştu. Mehmet Tahir Efendi ona ebced hesabıyla doğduğu yıl olan 1290'a karşılık gelen Rauf ismini vermişse de çevresi tarafından Akif olarak çağrıldı. Akif dışında bir de Nuriye adında bir kızları bulunuyordu. Mehmet Akif, İstanbul'da Fatih'in Sarıgüzel semtinin Nasuh mahallesinde doğdu. Çocukluğu Osmanlı Devleti'nin hasta adam olarak nitelendirildiği döneme denk geldi. 1878 yılında Akif 4 yaşındayken Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'ne başladı. Burada 2 yıl eğitim gördükten sonra Fatih İptidaisi'ne geçti. Aynı yıl babası ona Arapça dersleri vermeye başladı. Babasının yazın Emin Paşa'nın çocuklarına ders vermesi sebebiyle Emin Paşa'nın çocuklarıyla arkadaşlık kurdu. Mehmet Akif, 1882 yılında ilk öğretimini tamamlayarak Fatih Merkez Rüştiyesi'ne başladı. Ayrıca Fatih Camii'nde Esat Dede'nin İran Edebiyatı derslerine katılıyordu.
Lise eğitiminde Mülkiye'nin İdadi bölümünde başladıktan sonra yüksek kısmına geçti. Kısa bir süre sonra evlerinin yanması ve babasının vefatı sebebiyle okula devam edemeyip sivil veterinerlik okulu olan Baytar Mektebi'ne geçti. Şiirle ilgisi bu dönemde başlayan Mehmet Akif, ilk şiirlerini bu dönemde yazmaya başladı. 22 Aralık 1893 tarihinde birincilikle mezun olmasından sonra Orman ve Maadin ve Ziraat Nazare Baytar Müfettiş Muavini olarak tayin edildi. 1895 yılında ilk eseri olan 7 beyitlik gazeli Kur'an'a Hitap, Servet-i Fünun gazetesinde yayınlandı. 4 yıl boyunca Rumeli, Anadolu ve Arabistan'da görev yaptı. Bu seyahatler Mehmet Akif'in düşünce ve yazın hayatını çok etkiledi. 1 Eylül 1898'de 25 yaşındayken Tophane-i Amire Veznedarı Mehmet Emin Bey'in kızı İsmet Hanım'la evlendi. Aynı yıllarda Maarif dergisinde ve Resimli Gazete'de şiir yazıları ve Arapça, Farsça ve Fransızcadan yaptığı çeviriler yayınlandı. 1906 yılında Halkalı Ziraat Mektebi'ne Kitabeti Resmiye Muallimi ve 1907'de Çiftlik Makinist Okulu'na Türkçe öğretmeni olarak atandı. Ardından bir yıl sonra ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği dönem İstanbul'da Umuri Baytariye Dairesi Müdür Muavinliğine getirildi. 1908-1910 yılları arasında Sırat-ı Müstakim dergisinde yazdığı dönem en ünlü şiirleri Küfe ve Seyfi Baba yayınlandı. Kısa bir süre sonra Darülfünun Edebiyat-ı Umumiye Müderrisliğine tayin edilen Mehmet Akif uzun süre bu kadroda kaldı. 1913'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girdi. Birinci Dünya Savaşı sırasında bu cemiyete bağlı bir örgüt olan Teşkilat-ı Mahsusa aracılığıyla Almanya'daki Müslüman tutsakların durumunu incelemek üzere Berlin'e gönderildi. Ardından Arabistan ve Lübnan'a gitmiş ve burada Batı-Doğu ayrımına şahit olmuştur. İstanbul'a döndükten sonra Darül Hikmet-i İslamiye'nin başkatipliğine atandı. Milli Mütareke döneminde Kurtuluş Hareketi'ne destek verdi. Balıkesir'de yaptığı konuşmadan dolayı İstanbul'daki görevinden alındı. Ankara hükümetinin kurulmasından sonra Burdur Milletvekili olarak meclise girdi. O sırada Maarif Vekili Hamdullah Suphi'nin desteğiyle İstiklal Marşı için açılan yarışmaya giren Mehmet Akif Ersoy, 724 şiir arasından yarışmayı kazandı. 18 Mart 1921'de kabul edilen şiir, 1924 yılında Osman Zeki Üngör tarafından bestelenerek Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak ilan edildi.
Mehmet Akif Ersoy yarışmadan kazandığı 500 lirayı kabul etmeyerek Türk ordusuna armağan etti. Sakarya Zaferi'nden sonra İstanbul'a geldi. Ancak İslami uyanışçı düşünürlerden olan Mehmet Akif Ersoy, Cumhuriyet'in laik düzeninin oturması sebebiyle Mısır'a gitti. 1936 yılına kadar Mısır'da Türk Dili ve Edebiyatı dersleri verdi. Siroza yakalanması üzerine 1935'te Lübnan'a, 1936'da Antakya'ya gitti. Hastalığının ilerlemesi üzerine ülkesine döndü ve 27 Aralık 1936'da İstanbul'da vefat etti. Mezarı Edirne Kapı Şehitliği'nde bulunmaktadır.